Suriye'den Amanoslara sızan iki terörist bombalı eylem düzenlemek için şehir merkezine indi. Kontrol noktasında polisle teröristler arasında sıcak çatışma yaşandı. Kaçan teröristlerden biri köşeye sıkışınca üzerindeki bombayı patlattı. Diğeri ise kaçmaya devam edince kısa sürede etkisiz hale getirildi. İşte kentte yaşanan o hareketli anlar.
Abi orada abi. Abi orada.
Ortalığı kana bulayacaklardı. Hain planlarına ulaşamadan iki terörist de etkisiz hale getirildi. Hatay'da akşam hareketli saatler yaşandı. Payas ilçesindeki kontrol noktasına pikapla gelen iki terörist dur ihtarına uymayıp polisle çatışmaya girdi.
Geç içeri geçin lan, çıkmayın dışarı. Geç geç geç. Geç içeri, geç içeri geçin.
Teröristler daha sonra kaçmaya başladı. Kaza yapınca yolda başka bir sürücüyü durdurup aracını gasp ettiler. Kovalamaca İskenderun'a kadar devam etti. Fener Caddesi'nde yeniden çatışma çıktı.
Oraya bir şey attılar değil mi abi? Abi uzaklaşalım buradan, ne bak?
Köşeye sıkışan teröristlerden biri üzerindeki bombayı patlatarak paramparça oldu. Patlama sesi kentin birçok noktasında duyuldu.
Otoparkın önünden geçerken silahlıydı. Bomba da üzerindeydi. Tam tamına ışıkların oraya gitti, orada bastı. Kendini patlattı.
Emniyet ekipleri şu anda patlamanın olduğu caddenin bulunduğu bölgede araç ve yayaların geçişine ve yaklaşmasına izin vermiyor. Zaman zaman da bölgeden çatışma sesleri yükseliyor.
Bina mı çöktü dedik, ne oldu? İlk önce böyle sesler geldi, çatışma falan. Ondan sonra bir patlama, büyük bir patlama, çok şiddetli bir patlama.
Diğer terörist de yaya olarak kaçmaya devam etti. Kaçan terörist vatandaşların da ihbarıyla etkisiz hale getirildi. O anlar cep telefonu kamerasıyla saniye saniye kaydedildi.
Abi orada abi. Abi orada.
Evet, ben söyledim yerini kendileri.
Nasıl oldu? Gördünüz mü teröristi?
Ben balkondaydım. Elinde silahla kaçarak geldi. Oraya girdi. Onu da söyledim polise.
Ne oldu peki?
Önce aradılar, bulamadılar. Ondan sonra tekrar geldiler, söyledim. Onun üzerine tekrar girdiler, aradılar. Oğlum, komşunun oğlu.
Şu anda İskenderun halkı pencere ve balkonlarda Tekrar ifade edelim. Alkışlarla ve tezahüratlarla destek veriyor güvenlik güçlerine. Ve
Ekipler bir yandan da öfkeli vatandaşları anonslarla uyarıp evlerine dönmesi çağrısında bulundu. Operasyon sonrası İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da sosyal medya hesabından "Aferin kahramanlarımıza, ikisi de elde, hikayesini anlatacağız" mesajını paylaştı.